Devam edebilir.
Buyurun Sayın Sunat, buyurun.
Beni herkes tanır Sayın Metiner. Sizi de tanırlar. Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyor. Bize biraz önce FETÖ'nün, ha bugün gazetesinde yazar sen değil miydin daha önce?
Bak işte kişiselleştiriyor, bak gördünüz mü?
Yani, yani yapmayınız. Ayıptır.
Şimdi Asena, Asena'yı mı tartışalım?
Bakın biz birçok konuda evet Kuvvetler Birliği'nden bahsettiniz.
Tartışalım mı Asena'yı?
Yapmayın efendim.
Hayır, ben meclisle ilgili söz aldım aslında.
Buradan da müdahale zor oluyor gerçekten. Buyurun.
Ya burada Mehmet Metiner'i çok bel altı bir vuruşla bugün gazetesinde yazdım elbette.
Ne?
Akşam gazetesinde de yazdım.
HADEP'in genel başkanlığından daha sonra ee, yani yani yapmayınız.
HADEP Genel Başkan Yardımcılığı da yaptım, evet.
Daha önce B O P için söylediklerinizi de biliyorum Sayın Metiner.
Yaptım.
Peki efendim, karşılıklı kişiselleştirmesek daha e, aslında tartışma verimli olacak ama.
Yani gerildiklerinde, siyasi aziyet içerisine düştüklerinde Mehmet Metiner'e yönelik asılsız iddialar arkasına sığınıyorlar.
Mehmet Metiner, sen insanları suçlarken, böyle itham ederken dikkatli olmalısın. Bizim Allah'a çok şükür geçmişimiz belli, kim olduğumuz belli, neler yaptıklarımızı, ya neler yaptıklarımız ortada.
Nereden geliyorsun? Geçmişiniz ne sizin? Nedir sizin geçmişiniz?
Sizler öyle e, B
Sayın Metiner, Sayın Sunat.
Nerede geçmişiniz?
O P derken, sizler çözüm süreci derken biz vatan,
Nerede? Sizin genel başkan